İzmir'in Bayraklı ilçesindeki bir site depremden sonra hasar aldı. Can güvenliklerinden endişe eden daire sakinleri dayanıklılık testi yaptırmak istedi. Sonrasında çıkan kriz Show Haber WhatsApp ihbar hattına gönderildi.
Bu bina yıkılır, buraya da bina yapılmaz.
Niye yapılmasın?
Çünkü kaçak yere devlet gelip sana bir hak vermez.
22 yıldır neden kaçak, neden oturum almadın o zaman?
Bahanesi hazırdı. Kaçak bina yıkılınca yenisi yapılmaz dedi. Sitede deprem testi krizi çıktı.
Kaçak yıkılacak, yapacak bir şey yok.
Bitti.
İzmir'in Bayraklı ilçesindeki 103 dairelik site 22 yıl önce yapılmıştı. Site sakinleri hasarlı binalar için karot testi yaptırmak istedi. İddiaya göre yönetici karşı çıktı.
Sen niye testten korkuyorsun?
150
kişi öldü. Ne bu oldu? Hep sizin yüzünüzden.
Neyse ki sonunda onların dediği oldu. İstenen test yapıldı. Şimdilik sonuç belli olmadı.
Bir dairede 4 kişi var burada.